Çekinmeden, kıvırtmadan, saptırmadan Fatih Altaylı ile Teke Tek.
Neler döndü? Bu benim hatam. Kimseye tuzak kavga edeceksek ben de ceket.
Tamam abi.
Çiller baskısı.
Yarın bıyıklarımı kesip entari giyip Niye Atatürk demiyorsunuz?
Herkes hatasını kabul etmeyi de öğrensin. Ben çekileyim. Ben
Bileseydi Hazreti Ebu Bekir halife olur, Hazreti Ali keremallahu vece halife olur.
Teke Tek'te Fatih Altaylı'nın bu haftaki konukları Mesut Yılmaz ve Cem Boyner. Olayların gerçek yüzünü öğrenmek istiyorsanız bu programı sakın kaçırmayın.
Yaymak zorundayız. Kenarlara yaymak için de sen, sen. Hey! Arkadaş! Sağ ol.
Tadelle. Türkiye bu tadı seviyor. Anahtarlık değil. Anahtar. Türk finans sektöründe yeni bir hizmet kültürünün anahtarı.
Dünya kalitesinde finansal hizmet.
Pond's Institute size daha genç görünme şansı veriyor. Alfa Nutrium içeren Pond's yeni Age Define kompleksi 6 ay boyunca her gün kullanmanızı öneriyor. Ve sonuç sadece 24 saat sonra daha yumuşak bir cilt. 2 hafta sonra cilt daha canlı, daha ışıltılı. Ve 6 ay sonunda kırışık ve çizgilerde tam %77 oranında azalma. Pond's yeni Age Define kompleksi. Pond's, cildinizdeki ışıltı.
Sinan?
Solo Ultra tuvalet kağıdı. Hem daha yumuşak, hem yine hesaplı. Cif Muz, güçlü köpüğüyle banyo kirlerini sizi yormadan yok eder. Sadece durulayın. Sonuç mükemmel. Cif Muz, ovalamadan çabuk temizlik.
Üniversite adaylarına büyük destek yine Milliyet'ten. Kaç soru yapan kazanıyor, kaç puan alan nereye giriyor ve sınav kazandıran diyorlar. Herkes deneme sınavı verir ama Milliyet kazandırır. ÖSS Başarı Rehberi yarın Milliyet'te.
Altunizade'de çağdaş bir harikalar diyarı. Kapitol Alışveriş ve Eğlence Merkezi.
Cildiniz benimki gibi yağlıysa Palmolive pembeyi seçin.
Palmolive pembe, temizlikten ötesini verir. İçerdiği temizleme kremiyle cildinizin yağ fazlasını alır.
Her dokunuşta cildimin duru ve derinlemesine temiz olduğunu hissediyorum.
Palmolive Cilt Bakım Sistemi.
Çağı yaşayanlar için yepyeni bir dekorasyon anlayışı, yepyeni bir dergi. Maison Française. Pratik seçenekler sunan, uygulanabilir fikirler veren, yaşama sevinci aşılayan seçkin dergi Maison Française şimdi Türkiye'de. Türkçe. Maison Française çıktı. Mutlaka okuyun.
Dokunun.
Yumuşacık. Mis gibi. İşte bu benim Vernel'im.
Hayır, bu yeni Vernel.
Yeni Vernel kalıyor ama siz gidiyorsunuz. Yumuşacık olsun Vernel'leyin, mis gibi koksun.
Milliyet'in Medicana kampanyasına gösterdiğiniz olağanüstü ilgi devam ediyor. Ve Milliyet sizlerden gelen yoğun istek üzerine çok önemli bir fırsat daha veriyor. Medicana için ilk 5 kupon yarın Milliyet'te. Dünyanın başvurduğu bu kaynak esere mutlaka sahip olun. Kültür hizmetlerinde Milliyet'in üstünlüğü tartışılmaz. Yarın mutlaka Milliyet alın.